Kuyumculuk sektöründe lider yazılım olan M&L Yazılım, altın, pırlanta, gümüş, taş firmaları için imalat, toptan, perakende iş akışı anlamında çözümler üretiyor. ML Jewel. Uzmanlığa saygının seçimi. ML Akıllı Güvenli Etiketleme Sistemi RFID sistem çözümü. Kuyumcular için hızlı mağaza sayımı. ML Güvenlik, ML Koala. Bilgilerinizi koruyun. ML Yazılım Program Eğitim Hizmetleri. ML Web Çözümleri. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim. ML Gold ERP. Kuyumculuk için kaynak planlama ve iş yönetimi programı. ML Sertifika Çözümleri. Kuyumcular için kataloglama ve sertifikalama sistemi. ML Yazılım, internet, servis ve yönetim hizmetleri. Jewelturk.com, Türk Takı Sanatları. ML Mobil Programlar. Kuyumcular için saha satış ve sipariş sistem çözümleri. mlkur.com. Doğru kur, ML Kur. ML Barkod Sistem Çözümleri. Kuyumcular için barkod etiketleme. mlshop.biz. Size özel en uygun fiyatlar, yeni avantajlar. Bazı yurt içi ve yurt dışı referanslarımız. Kuyumculuk sektörüne odaklı bilişim firması M&L Yazılım'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.